Herkese merhabalar. Arkadaşlar, kısa bakımlarımıza devam edelim mi? Bugünkü konumuz aklındaki kişi, sevdiğin kişi, partnerin seninle ilgili ileriye dönük bir düşüncesi ya da bir planı var mıdır? Hadi bakalım. Biri seç, 1, 2, 3. Hızlıca sayı aklınızdan geçirin. Biri seçenler takıntılı, aklındaki kişi ya da sevdiğin kişi takıntılı. Şu aralar sanki arada bir sorun var, bir haber bekliyorsun karşı taraftan. Seninle ilgili ileriye dönük bir plan var mı dediğim zaman plan var ama bu planın tutmayacağını ya da burada bir imkansızlık olur ya, böyle bir şey gözüküyor. Dur bir bakalım, dargınlık var aranızda. Evet, senden haber bekliyor ya da senden adım bekliyor ya da tam tersi de olabilir. Burada ama ilerinizi göremiyorum. Plan var ama aradaki dargınlıkların bitmesi gerekiyor. Şimdi bir bitti. İkiye bakalım. Hızlıca, çünkü saniyemiz, dakikamız kısıtlı. Şimdi evet, plan var çünkü gözü üzerinde, seni sanki gözlemliyor. Ne yapıyorsun, ne ediyorsun, iyice bir tanımak istedik gibi. Anlaşamayan aklındaki kişi, sevdiğin kişi ya da burada fazla anlaşamadığınızı gösteriyor. Burada birden birinizin alttan alırsanız ileriye dönük çok güzel bir planı var. Ya da eğer keşke anlaşabilsem tam istediğim kişi dersin ya, seninle uyum sağlayabileceğini düşünüyor. Plan var ama her ikinizin de gözden kaçırdığınız, ileriki zamanda sonra işte sen bilmiyor muydun bunları diyeceğiniz birbirinize bazı konular var galiba. Burada her ikiniz de birbirinize sır saklamadan bazı şeyleri açıklamanız gerekenini gösteriyor. Çünkü sonradan eğer biriniz diğerinizin kusurunu sürekli dile getirirseniz bu plan işe yaramayacak. Ama olumlu düşünceler var. Şimdi 2 bitti. Bir de 3'e bakalım. Hızlıca hızlıca hızlıca. Şimdi evet, sana çok güveniyor. İleriye dönük çok olumlu düşünceler var. Başlangıç istiyor seninle ilgili. Sensiz yapamıyor. Burada sadece biraz aklı karışık. Biraz sana güvenmesi gerekiyor. Sana güvenirse tam olarak mesela aklında bazı soru işaretleri var. Sensiz yapamıyor ya da senden ilgili hem de ciddi ciddi düşüncesi var. Plan var mı dediğim zaman evet, sensiz yapamıyor ya da burada aklını karıştıran birileri de oluyor olabilir.